Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, karpuzu nasıl otomatik çıkartılır onu göstereceğim. Şimdi ilk işimiz buradan e, iki defa kazıyoruz. Dört olacak şekilde. Bu kadar yetiyor. Sonra buradan ileri doğru kazıyoruz. Bu kadar yeter. Şöyle. Şöyle kazıyoruz. Ve bu hal oluyor arkadaşlar. Yani böyle oluyor. Sonra buraya piston. Piston alıyoruz. Bana doğru düzlemesine şunları koyuyoruz. Üstüne ışık taşı. Işık taşı koyuyoruz. Şöyle. Şurayı da aa, kazıyoruz. Ve buraya su yerleştiriyoruz. Su kovasından su yerleştiriyoruz. Böyle düzlem, ona yanına düzle, düzlemesine. Sonra buraya e, şöyle e, nedir? Elmas çapayla sağ tıkla bunları böyle kazıyoruz. Sonra üstüne karpuz. Karpuz. Karpuz yazıyoruz ve üstüne karpuzu koyuyoruz. Sonra redstone alıyoruz. Evet, redstone. Ee, e, nerede? Şurada. Redstone ve şundan alıyoruz. Kızıltaş meşalesi. Ee, redstone'ları şöyle diziyoruz. Ve arkadaşlar e, kızıltaş meşalesini de buraya koyduk mu bütün karpuzlar bize geliyor. Bakın yirmi beş karpuz şöyle. İsterseniz bir daha yapayım. Şöyle karpuzları yine koyuyorsunuz. Böyle düzlemesine, zaten düzleme oluyor. Bunu da yani şöyle koydunuz mu bütün karpuzlar buraya oturuyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Alparslan. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.